Kolay gelsin.
Buyurun.
Ay. Hanım kızım, ben emekli maaşımı Akbank'a taşımak istiyorum.
Tabii amcacığım, hemen yardımcı olalım.
Çift para da veriyorsunuz değil mi? Ee, <coughs> ya o, onu duydum, hemen geldim.
Üstelik birçok bankacılık işleminden de ücretsiz faydalanıyorsunuz.
Oh.
Emeklilerimiz için ne yapsak az.
Ya. Anam ikiz.
Nuri. Oğlum ikiz bu ne hal?
İkiziniz ne kadar genç duruyor amcacığım.
O kendisi de çok iyi baktı. <laughs> Aslında hık demiş, burnundan düşmüş ana.
<laughs> Yalnız burnunuz gerçekten düştü.
Yaşlılık.
Neyin peşindesin sen? Ha, iki yüz lirayı duyup da geldin değil mi?
Ya ne yapayım birader? Akbank öyle bir kampanya yaptı ki insanın emekli olası geliyor.
Emeklilerimizin hem kalbimizde hem bankamızda yeri farklı. Emekli maaşını Akbank'a taşıyanlara hem iki yüz T L hediye çift para hem de özel avantajlar Akbank'ta. Ne de olsa Akbank'lı emekli de hep farklı.
Akbank'lı hep farklı.